Bir günde iki kere uğradık. Biraz tuhaf kaçacak ama yapacak bir şey yok. Hayırlı günler Durmuş Efendi.
Sana da patron.
Bir iş görüşmem vardı da gelmişken bir kahveni içeyim dedim.
Kahve?
Hı hı.
Aa tabii tabii. Buyur patron, buyur gel.
Ya Durmuş, işte böyle. Bu aralar o kadar yoğunum ki yani nefes alacak zamanım olmuyor. Böyle atılımlar, yatırımlar derken büyüyüp gidiyoruz işte.
E, tabii patron adama da bu yakışır.
Değil mi? Ee, Meryem nasıl oldu ha? Uyandıysa bir, bir geçmiş olsun diyelim.
Meryem, Meryem yok.
Nerede ki? Öncesinde de göremedik.
Gitti. Meryem gitti.
Allah Allah. Hasta değil mi bu kız? Nereye gitti?
Ha, hasta. E, hasta işte. E, Ayşe ile ben onu şeye gönderdim. Doktora gönderdim. Akşam böyle ateşi çıktı kız falan, böyle rahatsız oldu. E, bir serum merum falan taktırsın dedim yani.
Hmm. Serum diyorsun yani ha?
Ha, öyle öyle patron.
Peki tamam. Ya benim bir, bir işim vardı. Şimdi aklıma geldi. Hadi eyvallah.
Kahve içecektik patron. Ay. Meryem yok deyince bayağı bozuldu ha. Var bu işte bir iş. Bir günde iki kere ziyarete gelmeler filan. Lan yoksa Tekin bizim kıza, ha? Vallahi olur mu olur ha. <laughs>
Ne yapıyorsun sen be?
Ne yapayım ya, hiç ne yapacağım? Şuna bak ya. Kahve yapacağım diye gittin, imamın abdest suyuyla geldin, iyi mi?
Zıkkımı koydum ocağa, demlenene kadar bekle, köküyle birlikte getireceğim sana Durmuş Efendi.
Aman be abla. Seninle de bir şey konuşulmuyor ki ya. Tekin geldi bugün gene. Görsem böyle cantileri falan çekmiş, saçlar maçlar böyle taralı, elinde tesbih. <laughs> Tam bir artist vallahi.
Allah Allah, niye gelmiş?
Vallahi bence Meryem'i görmeye geldi o. Kahve içeceğim dedi ama içmedi gitti.
Yok be, senet yaklaşıyor ya, kontrole gelmiştir, ödeyecekler mi diye. Tutuştu ya.
Ya be, öyle değil be. Meryem'e geldi o ya. Eminim ya.
Ya Tekin'in Meryem'le ne işi olur ya? Tamam benim yeğenim güzel kız falan ama yani davul bile dengi dengine be Durmuş. Bence sen kuruntu yapmışsın.
Vallahi kuruntu mu değil mi anlayacağız. Bence bu adamda bir hal var. Hani böyle durup dururken birden Meryem'le ilgilenmeye başladı filan. Yani altından bir şey çıkacak. Görsen.
Elbiseyi Meryem abla dikmiş yani.
Anlaşıldı. Elbise satılmadan Indira Gandhi.
Ne fısıldaşıyorsunuz orada be? Zıkkımlanın hadi.
Hiç başka pilav var mı diye konuşuyorduk.
Yok. Önünüze kazanla pilav koydum, hala doymadınız be.
Kazan mı? Bana üç kaşık mı ne geldi? Bunu bulduğunu dua et.
Çamur doğru diyor. Önünüze yemek koyduğuma dua edin be. Hadi yediniz yediğiniz kadar. Hadi doğru naş naş işe. Bu kadarı bile fazla. Hadi akşama kadar semirtemem ben sizi. Hadi çocuk. Ay abim hoş geldin. Çocuklar hadi doyurdunuz karnınızı. Hadi yavrularım. Hadi işe. Aman dikkat edin yavrum hadi. Ay ben nasıl efendi yetiştirdim bunları patron bir görsen.
Pamuk hepsi, pamuk, pamuk.
Çok.
He. Neriman, senin bu Meryem'e kısmet mi çıkmış? Ha? Yani evlilikti, düğündü derken bizim senetler güme gitmesin istiyorum da o yüzden soruyorum.
Ne kısmeti?
Bildiğin kısmet yahu.
Ha, hayırlı kısmet. Çıktı çıktı abim. E, hem de öyle iyi bir yerden çıktı ki biz bile öyle iyi bir yerden nasıl böyle bir şey çıktı anlayamadık.
Hmm. Peki e, Meryem ne düşünüyor bu konuda? Ha? Yani dediğim gibi benim derdim senetler. Yoksa bana ne Meryem'den de kısmetten de, değil mi?
Doğru tabii abim tabii. Yani Meryem'in pek gönlü yok gibi. Yani belki aklında başka bir şey mi var bilemem de.
Güzel. Güzel. İyi o zaman hadi benim işim var. Görüşürüz.
Tabii tabii güle güle.
<laughs> Vay seni gidi de Tekin Efendi. Senin derdin anlaşıldı. Hmm, Meryem'in elbisesini senede ödemesin diye çaldırmalar, Durmuş'un kapısına dayanmalar, iki lafın belini Meryem'e getirmeler. Durmuş haklıymış ya. Vallahi haklıymış ha. Bunun gönlü besbelli Meryem'de.